Bu arada arkadaşlar bir şey hatırlatmak istiyorum. Fenerbahçe maçı ne zaman?
Pazartesi.
Pazartesi günü.
Pazartesi günü Allah nasip ederse 21 sularında sevgili Bişar'ın saçını laciverte boyuyoruz.
<laughs>
Kaç
Sebep?
Bunu unutmayın.
şeyi?
Bu bir dakika, bir dakika.
Ben boyayacağım demedim. Sen boyayacaksın hocam dedim.
Dedi dedi dedi
Sebep ne? Sebep?
Hocam
Bu boyama işleri nereden çıktı?
beyler, unutmayın, unutturmayın.
hocam şöyle bir şey oldu.
Sen bir anlat. Ben dedim.
Bu da dedi.
Ben
Ben dedim bir dakika. O gün Beşiktaş çarşıda bile. Rasim abi 5 gol kaldı. Heh dedim dürüst.
Oğlum biraz kolonyalı mendil versene şuradan.
Ben 25'i geçsin 26 olsun boyayacağım dedim.
23 olmasın.
Çok yok, tam 24 zaten.
Ben yine ne dedim biliyor musun?
Bu şeyi temizliyorsunuz ya masaları.
20.
24 totalde 24.
Hayır ben lig dedim.
Rasim abi.
Sen mızıkçılık etmeyin.
Bak normalde baktık yayınlara baktık. Yayında dememişim. Bir bulamadık ya da.
Ne demişsin?
Konu ne? Bana bir anlatın.
Ya sen
Ben yoktum.
Hocam aynı sizin bikini o mevzusu gibi.
bulamadın, ben sana söyle ben bulurum.
Tamam.
Ben içeride demişim ki 20
İçeride bir şey konuştunuz.
İçeride değil, burada dedi hocam.
gol atsın saçını laciverte boyayacağım.
Hocam nerede dedi biliyor musun? Hem burada dedi hem de ilk yaptığımız stüdyoda dedi.
Ben yok olmadığım için bilmiyorum.
Kim için dedim 20 gol?
Şahit değilim.
20.
Lan Icardi için dedim o.
Ben tweet attım ama. Hayır. Dzeko 20 gol atamaz bu ligde dedim.
Attı, ben 25 dedim.
Dedi.
Ama onu diyorlar ki içerideki görüntüyle boya saçını. Ben de diyorum ki aynen.
Aa, aynı benim bikini olayına benzedi.
Ben de diyorum ki tamam bak hani kabul ama ben boyamayayım. Bunun yerine genç Fenerbahçeliler bir okul seçsinler.
Ben yayında dedim.
Ben o okuldaki çocuklara yardım yapayım. Kefaretini ödeyeyim bunu.
Bir dakika affedersin. Hiçbir şey yapmaya hesap mı vereceksin?
Buyurun hocam.
Öyle bir şey yok abi.
<laughs> Ahmet Emre Eker demiş ki
Biz niye boyadık kırmızıya?
Ben dedim.
playoff'ta yapıldı, Kadıköy'de kupa geldi.
Hop. Sen boyadın, ben dedim.
Hocam markayı göstermesek iyi olur.
Ne? Ha.
Markayı göstermesek.
25 Süper Lig'de Dzeko 25 golü geçsin. Bak dikkat. 25 golü bulsun değil. 25 golü geçsin.
Bak bir dakika. Ahmet Hoca'nın elindeki ne?
Kolonyalı mendil.
Ahmet Çakar mendili var.
Aa mendili var. Güzel mendili var ya.
Ha.
Ha, ya ne kötü espri. Ertem de ara sıra böyle bir şeyler yapar filan. O bir,
Hocam anlat.
küçükken bir maymunum vardı.
O yılları anlat.
Küçükken bir maymunum vardı. O zamanlar belediye otobüslerinde de arkada biletçi otururdu. Öyle akbil makbil yok.
Evet.
Maymuna bindim. Maymun var sırtımda. Biletçiye dedim ki bir tam bir şebeke.
O ne dedi?
Ne demiş? Bir tam bir şey.
Bir şebeke.
Ne demek o şebeke?
O ne demek şimdi?
Yanlış.
Şebeke, şimdi bak pasoydu. Eski pasoydu.
Paso paso paso.
Ama şebek maymun. Çok kötü bir espridir.
Bir dakika, ben de şunu hatırlıyorum.
Bu Türkiye'nin gelmiş geçmiş en kötü esprisidir.
Ben de şunu bizzat yaşadım. Geldim İstanbul'a. Üniversite talebesiyim. O zaman hala var mı bilmiyorum. Taksim Beşiktaş sarı dolmuşları vardı.
Tabii,
Tamam
Var mı abi? Var.
tabii, tabii.
hala var. Taksim Beşiktaş sarı dolmuşları.
AKM'nin önünden kalkar.
Tamam o şeyi o AKM'nin aşağısına kalkan, aşağısına doğru kalkan.
Ha. He, he, he.
Taksim bindim abi. Arkada bir kız var. Yanında kız arkadaşı var, yanında bir erkek var. Tartışıyorlar. Yani iki kız bir erkek, biri bir sevgili belli.
Yavuz Karamanyası. Evet.
Bir şey oldu abi. Sonra biz para uzatıyoruz. İşte ben bir tam bilmem ne. Hiç unutmuyorum. Kız dedi ki iki tam bir hayvan. <laughs> Abi bütün dolmuş koptu. İki tam bir hayvan.
Hayvan yok ki.
Yani o sevgilisine hayvan diyor, anladın mı? Ya kavga etmiş.
Çok ayıp ama. Hiç yakıştıramadım bir kız çocuğuna.
İki tam bir hayvan. Ama çok zekice. İki tam bir hayvan diye parayı uzattı.
Ama hocam sen biliyor musun?
Siz o fıkrayı biliyor musunuz?
Hocam Abdurrahim Albayrak dolmuş şoförüken gördü mü? Doğruyu söyle.
Tabii. Çapa Tıp Fakültesi'ne girmişim. Yıl 1980.
Allah.
Ben Çapa Tıp Fakültesi'ne, İstanbul Tıp Fakültesi'ne kaydımı yaptırdığım gece darbe oldu.
Bak gösteriyorum. 12 Eylül ihtilali oldu. Darbe oldu asker.
11 Eylül 1980'de demek kaydımı yaptırmışım.
Yaptın eyvah dedim, nasıl geçecek bu okul? Çünkü her şey o açıdan değil.
Yo, ben çok mutluydum.
Anarşi var, terör var.
Anam babam diyor ki her gün 8-10 tane öğrenci ölüyor filan. Ertesi gün darbe oldu.
Oh dedi.
Darbeler kötüdür. Altını çiziyorum.
Ama bir herkes oh dedi başta.
Ne dedi? Şartlar ona getirdiler zaten.
Ona getirdi hayatı.
Dış güçler, CIA, MIA. Sonra itiraf ettiler ya zaten.
Evet, hayır hocam.
Ulan Çapa şey Topkapı şey Edirne Kapı dolmuşları filan minibüs.
Aksa. Anlat anlat.
Ulan bir baktım Abdurrahim Albayrak. O zaman tanımıyorum ama hep gördüğüm bir adam. O zamanlar sigara içiyor ve sigara çorabının içine konulmuş.
Aynen doğru.
Hocam siz çorabını içine koyup
Hocam, hocam.
O zamanlar sigara içmiyordum ben.
Bir dakika.
Bu arada
O zamanlar sigara içmiyordum.
Hocam bir de o, bir dakika.
Taner süper chatini okudum ben az önce.
Bir de o
Taner okudum süper
Ne?
şıkır şıkır paraların olduğu şey var.
chatini.
Şıkır şıkır paraların konduğu. Ne onu anlatsana bir, gençler bilmez.
Tabii. Hep böyle paralar vardır. Kut onun içinden böyle pıt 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 alınır.
Bak.
Tamam mı abi? O zamanlar mesela dolmuş şoför sigara içerdi dolmuşun. Millet de içerdi.
Tabii canım.
Tabii canım. Ya uçakta
Evet.
Az mı?
sigara içilir be.
İçilirdi. Ben hatırlıyorum onu.
İçiliyordu. Uçakta ya.
Arkadaşlar
Barbarlık ya.
Rahmetli babamla binerdik dolmuşa.
sizden bir şey rica ediyorum.
Millet ne içerdi ya?
Lütfen abone olursanız 150 bin aboneye çok az kaldı.
Yaşadım mı o Türkiye?
Bu ay hedefimiz 150 bin abone olmak. 150 bini bulursak çok çok mutlu oluruz. Tabii iş anılara döndü bir anda. Rasim abinin kendine ait
Ama arada güzel, arada güzel.
Ve ne dinliyordu?
ünleri var.
Abdurrahim Durmaz. Hep şey, Albayrak hep Susadım Çeşmeye şarkısını dinlerdi birincisi.
Albayrak, Albayrak. Bir de şey, yallah şoför
Ferdi Tayfur.
Her
yallah ne bekliyse.
Bak Ferdi Tayfur çok fazla bizim jenerasyonumuzda dinlenmeyen ve karşılığını
Ne?
Bilmiyorlar.
bulmayan bir adam ama
Kim?
Ki bizde yok.
Efsane ya.
Eskide Ferdi Tayfur bir numara.
Susadım çeşmeye.
bir dakika. Abi bak dur kurban oldum. Sen 43 yaşındasın. Ben 32 yaşındayım.
Sen bilmezsin Ferdi Tayfur'u.
Bizim jenerasyonumuzda karşılığını bulmayan bir adam dedi.
Doğru, doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Doğru.
Zaten bunu bir eleştirel bakış olarak yaptım.
Ama Müslüm sizi jenerasyonu karşı buluyor.
Var. Ama Ferdi Baba'nın
Ferdi dönemsel kaldı.
şöyle bir şeyi var abi bir de. Öyle bir şeyi var ki Ebru Gündeş anlatıyor. Ben diyor hayatımda böyle bir şey yaşamadım. Konsere gittik. Ferdi Tayfur şarkıya girecek. Abicim hayranları bir başladı. Ferdi Tayfur şarkıyı söyleyemedi.
Tabii.
Korkunç kitlesel bir hayranlık var.
Yok abi.
Ve başka biri
Ben bir tek...
O doğru bir şey değil abi.
anlatıyor. İsmi aklıma gelmiyor.
Cicilet millet.
Ferdi Tayfur sokakta yürüyemezdi diyor ya.
Tabii.
Mümkün değil öyle bir şey.
Sen de yürüyemiyorsun.
O zaman bir dönem öyle.
Olur mu oğlum? Geçenlerde Ataşehir'e gittik. Oo, Berlusconi, dev,
Ya hocam
Ben bir şey diyeyim mi?
medya devi falan diyor. Üçlüye geç, bunalıma girdim.
Ferdi Tayfur Necla Nazır'la evlendi değil mi?
Üçlüye geç.
Tabii çoktan, çok eski ama.
bir işçiye geçsene Samet. Ha?
Bir dakika.
Ayrıldı mı onlar?
Ferdi Tayfur bir dönem daha biter gibi olmuştu. Tamam. Ve bir gün bir şarkısı çıktı. Sen hatırlamazsın.
Bir sabahçı kahvesinde mi?
Hay bak. Bir gün bir şarkısı çıktı.
Ben de bu dağların yasına geldim.
Nesine geldim?
Yasına değil lan nesine.
Nesine geldim?
Pardon söyle. Söyle gerisi söyle.
Bu şey.
Geldim
Evet, evet biliyorum.
Bizim oğlan.
emmoğlu. Ama tuhaf da bir klibi vardı.
Hoca senin emmi oğlu mu?
Olur olur.
Tuhaf da bir klibi vardı.
Hocayı sever misin?
Ya klibi hatırlıyor musun? Cenaze.
Hocayı mı çok seviyorsun Sinan abi mi?
Hepinizi severim.
Ya hepim böyle karışsın. Hocayı mı çok seviyorsun Sinan abi mi?
Kardeşim hocamla bizim özel ilişkimiz vardır. Kimse anlayamaz.
Nasıl özel?
Özel ilişki.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Orada Beyaz Futbol'da Ahmet Çakar'ın herkesle özel ilişkisi vardır.
Herkes.
Oo, katılmıyorum,
Bir daha söyle.
Özel derken?
katılmıyorum.
Ahmet Çakar'ın herkese tuhaf bir ilişkisi vardır. Ahmet Çakar,
Hayır, Sinan Engin'le Ertem mi daha yakındır? Sinan Engin'le Çakar. Sinan Engin'le Ertem daha yakın.
bak abi ben sana bir şey söyleyeyim.
Bana göre.
İşin gerçeğini söyleyeyim mi? Her biriyle ayrı ayrı, seninle de ayrı bir yakınlığım olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki.
Bak Ahmet Çakar'la Rasim Ozan arasında ekran arkasında değil ama ekran önünde acayip bir ilişki var.
Yani, ya.
Gergin.
Abi her zaman hayır hayır hayır.
Hayır, gergin değil.
Hayır abi biz onunla, bizim aramızda kavgalar bile samimiyetimizden be.
Bir dakika, kavga demedim ya.
Sevgimizden abi.
Abi abi dur.
İnsan sevdiğiyle kavga eder. Sevmediğiyle kavga etmez.
Kurban oldum. Sen vallahi avukat olman lazım senin, biliyor musun?
Söyle. İşte hukuk fakültesi bırakmamak lazım.
Dinlemiyorsun çünkü. Sizin aranızda acayip bir bağ var.
<laughs>
Olumlu, pozitif anlamda söylüyorum ben. Bunu kötü anlamda söylemedim.
Evet, evet, evet.
Ahmet Çakar'la Abdülkerim Durmaz arasında şöyle bir bağ var. Abdülkerim Durmaz Ahmet Çakar'sız televizyonda olmaz. Bak bunu ben size söyleyeyim.
Ne demek o?
Hep bir arada olmak ister.
Hayır ama hayır, hayır.
Yo şu an yapıyor, tek başına yapıyor.
Ama şu laf, şu mana çıkmasın.
Televizyon.
Hayır, Abdülkerim Durmaz başlı başına bir efsanedir.
Bak o başka bir şey.
Hayır, o anlamda çıkmasın demek istiyorum ha.
O kadar yakın ki, o kadar yakın görüyor ki kendini.
Ha. Ha.
Ertem abi hem Sinan abiyle çok çok yakındır, hem Ahmet Çakar'la baba oğul gibilerdir.
En yakın kimdir birbirine?
Ertem'le benim de çok yakın hukukum vardır abi. Çok özel şeylerini bilirim, o bana anlatır.
Bak ben sana söyleyeyim. Bunların içerisinde en dümen hocadır.
<laughs> Ya yapma burada ben şimdi.
En fırıldak Rasim'dir. Bak ben sana söyleyeyim.
Dümen ne demek dümen?
Haydar Dümen'i düşün.
Allah Allah, hoca hakaret ediyor hepimize.
Yani mesela hatayı yapar yapar. Tamam özür dilerim. Konu kapanır.
Ya ne var bunda? Bundan daha erdem mi var?
Öz eleştiri kültürü.
Hemen konuyu kapatmayı çok iyi bilir.
Ya bir dakika, hata yapan adam tamam gir dörde.
Abi hocanın
Bir de.
Hata yapan.
gıptayla baktığım bir yönü. Bak hocadan öğrendiğim önemli bir özellik.
Hani sen derdin Rasim egosuzdur derdin.
Bak Rasim abi.
Tamam öyle.
Peki her şeyi konuşma zamanı geldi.
Bak dur.
3 dakikamız ver, ben konuşacağım.
Hocam ben konuşacağım. Ahmet Hoca'dan öğrendiğim çok güzel bir özellik. Bir, fevri olmamak. İki, hata yaptığın zaman çok uzatmayıp özür dileyebilmek.
Tabii.
Bitti mi? Bitti mi?
Çok kıymetli bir şey bence.
Şimdi
Ya bugün kardeşim
Evet.
benim son 2 dakikamız, konuşacağım ve kapatıyoruz.
beyler.
Buradaki insanlar için konuşacağım.
Sabaha kadar buradayız hocam. <laughs>
Hayatımda B'ye bir kere hata yaptım. Şu anda bu hatamdan dolayı çok çok mutlu olduğunu düşünüyorum.
Sonuçları pozitif geldi.
Ne geldi?
Sonuçları pozitif geldi.
Pozitif ya, tanı.
Çok pozitif oldu tabii.
Bir daha daha.
Tabii ya çok hakikaten çok pozitif oldu yani sonuç olarak.
2. Biz Rasim'le
Aynen.
ayrılma aşamasına geldik 2 hafta önce. Şu hatalıdır bu hatalının analizine girmeyeceğim.
4 haftada gayet.
Ama programın devamı için devam etti.
Sevgi var evet.
Ümit'le de aramızda problemli yıllar geçti.
Yıllar geçti.
Ama buradan ne çıkıyor çocuklar?
Küstünüz.
Hepinize iyi akşamlar demeden önce Fevri olmayın, kin tutmayın. Profesyonellik, çünkü insanlar birbirini kırar. Eğer bu davranış doğru olsa bütün karı koca ilişkilerin hepsinin bitmesi lazım.
Bir de kaba olmamak lazım birbirine. Kaba olmamak.
Bak, deyin ki mesela en az 2 yıl olup da hiç kavga etmemiş karı koca varsa burada sapıklık vardır.
Oo.
Bir
Tabii canım.
Bir anormallik var.
tuhaflık vardır.
Orada ilişki yoktu. İlişki yoktu.
Ya başka bir şey vardır orada.
Plastikti.
Evet.
Plastikti.
Evet.
Kapatıyorum, ben gidiyorum. Bak, ekstra
Biz 25 yıldır kavga ediyoruz.
Hocam durun hocam.
pavyona gidiyorum.
Ha?
Hocam durun. Efendim Ümit abi?
<laughs> Biz 25 yıldır kavga ediyoruz.
Ne?
Ya demek ki hala tutkuyla bir aşk var aramızda.
Kimle?
Ya abi kavga biter mi
Fenerbahçe ile.
Ümit abiyle yenge hanımın.
ya?
Aa bir dakika, Ümit sindirdi kızı.
Oha! Özel olaylar.
Bak bir dakika, Ümit hepimizden kazaktır ha.
Ben gidiyorum.
Ben kılıbığımdır. Sen de değilsin. Sen de kazağımsı bir şeysin.
Kim? Bişar ne?
Senin ne olduğun belli değil. Etlisin.
Bişar mı kazak?
<laughs>
Kazak.
Bişar.
Aa bir dakika. Benim gibi değil bu işler.
Bişar.
Öyle söyleyeyim.
Geçen beni aradı.
Mizacım.
Hadi abi sıkıldım abi.
Dur geçen beni aradı Ümit abi.
Mizacım.
Ama
Ya ben sana bir şey
Hadi gidiyoruz.
o kadar da olacak.
söyleyeyim.
Dur.
Hadi gidelim abi, yeter, neler konuşuyoruz.
Geçen beni aradı. Dedi ki Ümit abi ne yapıyorsun dedi. Arkadan da çş çş sesler geliyor. Ütü yapıyorum dedim. Nasıl yani dedi.
Hele.
Sen de evinde ütü mü yapıyorsun dedi.
Yapar
Ütü yapıyor ya.
Ben bir dakika affedersin.
yapar yapar.
Bulaşık yıkarım.
Sen.
Tabii yatağımı toplarım.
Sen.
Bütümü yaparım. Oğlum ben
Ya hoca ya yalan konuşma, ne kadar yalan konuşuyorsun sen ya. La iki ya yere çıkarttın pantolon, 2 gün sonra aynı pantolonu oradan aldın giydin, yanımdaydın. Sen de kalıyorduk be, hatırla.
anlamadım. 2 gün değil, ben de hanım Amerika'da olsun.
Ay Allah aşkına.
Ben bir gömleği 10 gün, bir pantolonu 20 gün giyerim.
Tam Arzu abla Amerika'daydı.
10 günde evden çıkmayacaksa yıkanmam. İyi akşamlar çocuklar.
Ya o gün döner yiyorduk, ayağının üstüne düştü oradan
Hadi lan hadi. Hadi
Allah
aldı.
lan hadi.
Dur,
Ya
ben gidiyorum.
bir şey anlatacağım ama.
bir dur hocam.
Hadi bırak hadi.
Tamam.
Hokkabazlığa girdi hadi iş.
Allah aşkına.
Ya yavaş yavaş pis, kirli çamaşırlar açılıyor.
Ümit abi. Tamam Ümit abi var mı demek istediğin bir şey?
Haklı ama Ümit abiniz haklı.
Şimdi bir gün eve gittik. Bir
Ümit haklı.
Dur hocam bir dakika anlatsın ya.
gün eve gittik. Bir gün eve gittik.
Oğulcan bana bir dedi ki program
Yok ki dikkatli konuş.
Dolapta bir pilav var.
hiç bitmesin istiyorum.
Bak
Yine süpersiniz.
Dikkat dikkat.
dolapta bir pilav var.
Evet.
Pilav var ya, yemin ediyorum size taş taş taş. Yoğurdu aldı. Yoğurdu aldı, döktü döktü. Onu yedi. Dedi ki ya dedi ben bir çorba yiyeceğim.
Oğlum biz yokluktan geldik.
Burada ne olur.
Bak dur bu.
Tamam.
Yemin ediyorum size bakın.
Dinleyin hocam, yokluğun insanıdır.
Doğruyu
Mercimek çorbası geldi. Kızım dedi 2 tane yumurta getir. Bak buradan eve gitmek nasip olmasın.
Neler diyor bu?
2 tane yumurtayı çiğ, sarısını beyazını içine döktü.
Doğru söylüyor.
Kızım dedi pilav getir. Bulgur pilavını o çorbanın içine döktü.
Doğru söylüyor.
Kızım dedi karabiber getir, onu getir.
Bışar dinle.
Yemin ediyorum en son üstüne yoğurt döktü. O çorbayı yedi. Allah Kur'an evliya çarpsın.
Sen şok mu?
Fulya'daki orada. O ufak
Sen şok musun?
Doğru söylüyor.
restoranda.
Doğru.
Sen şok musun?
Bu nasıl bir mide lan?
Sen şok.
Beyler Ümit az söylüyor. Doğru söylüyor ama az söylüyor.
En son döner yiyorduk İskender. Ayakkabısının üstüne düştü. Bak. Çatalla şöyle aldı yedi, yemin ediyorum.
Ay ay şakalı şakalı.
Hadi başla hadi. Hadi başla.
<laughs> Dur bekle.
İçin bokunu çıkarttınız.
Hocam.